Öğün yerine geçen bir karışım varmış abi. Koş deniyorum. Geldim. İlgimi çekti. Bakalım. Öğün yerine geçmesi kafamı kurcaladı. Şimdi ben bunları yapacağım. İçtikten sonra bir saat bekleyeceğim. Gerçekten tok tutuyor mu? Yapımı çok kolaymış. iki yüz elli mililitre yarım yağlı süte iki çorba kaşığı koyuyoruz. Biri ahududulu ve beyaz çikolatalı. Bak bunun tadı çok güzel olabilir. Diğeri de vanilyalı. Vanilyalı da üzmez. iki yemek kaşığı ahududulu ve beyaz çikolatalı. iki yemek kaşığı vanilyalı. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Herbalife'larımız hazır ve çok açım. İlk önce ahududulu ve beyaz çikolatalı bir ilgimi çekti. Onu bir deniyorum. İkisini de yarım içeceğim ki bire tamamlayabileyim. Oo, ulan bayağı iyiymiş tadı ha. Böyle doyulacaksa ben okey. Vanilyalı'nın da yarısını içiyorum. Bu da iyi. İkisinin de yarısını içtim. Bir saat sonra görüşürüz. Bir saat geçti. Sabah kahvaltı etmemiştim. Kahvaltı niyetine içtim. Açık ve samimi fikirlerimi söyleyecek olursam acıkmadım. Gayet doyurucu. İçinde zaten bitkisel proteinler, vitamin ve mineraller varmış. Bu yüzden de acıktırmadı. İçinden tam olarak on dokuz porsiyon çıkıyormuş. Yani bunu günde bir öğün kullansan on dokuz gün kafan rahat. Ben yüz kilo bir adamım. Beni bile tok tuttuysa normal standart insanlara hayli hayli tok tutar. Doyuruculuğunun yanı sıra gerçekten lezzetleri de güzel. Vanilyalıyı da çok sevdim ama ahududu ve beyaz çikolatalı lıkır lıkır içilir.